Merhabalar, Tarım Garaj'dan Selman ben. Sizlere Draminski markasının Twist Grain Pro hububat nem ölçer cihazının tanıtımını yapacağım. Öncelikle cihazı buradan on off tuşundan açıyoruz. Buradan ölçüm yapabileceğimiz ürünleri görebiliyoruz. otuz farklı ürünün ölçümünü yapabiliyor. Börülce, kakao, kahve, kahve çeşitleri, ceviz, fındık, buğday. E, mısırı iki farklı çeşitli ölçüm yapabiliyor. on ile yirmi beş, yirmi beş ile on arasındaki nem ölçü, nemini ayrı ayrı ölçüm yapabiliyor. E, bu da daha net bir ölçüm yapabilmesini sağlıyor. Bizim mısırımız, içerisine koyduğumuz mısır, e, bir önceki senenin mısırı olduğu için on yirmi beş arasında ölçüm yapacağız. Ancak öncelikle cihazın kapağını kapatıyoruz. E, ses gelecek. E, dıt diye bir uyarı sesi gelecek. Bu ses geldiğinde yeteri kadar sıktığımızın anlamına gelmektedir. Bu şekilde biraz geriye çekiyoruz ve start tuşuna basıyoruz. yirmi dört nokta dokuz derece sıcaklığa sahip mısırımız, on bir nokta bir de neme sahip. Bu şekilde ölçüm yapıyor. Ee, tek tuşla kapatıp açabiliyorsunuz. Tek tuşla değil, iki tuşla olmuş oldu. E, iki yıl boyunca garantilidir cihazımız. Bu şekilde Draminski'nin dışında Weil nem ölçer cihazlarımız da bulunmaktadır. Weil altmış beş yetmiş sekiz hektolitreli iki yüz modeli, tüm hububat ve balya nem ölçer çeşitleri için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz.